Saat sonra ellerine geçtiğini de ifade etti. Fethullah Gülen cemaatinin dershanesi tarafından dağıtılan ve üzerinde sadece Batı Yayınları ibaresinin bulunduğu deneme testi kitapçığının kimler tarafından ve nasıl hazırlandığı şimdilik meçhul. Deneme testindeki yüz sorudan seksen beşi Ö S Y M'nin sınavında yer alan yüz yirmi soruyla neredeyse aynı. Benzerlikte en dikkat çeken nokta ise soruların özüne dokunulmadan küçük değişikliklere uğratılması. Deneme kitapçığındaki bazı sorularda yer alan X, Ö S Y M kitapçığında A olarak verilmiş. Ancak sonuç ve rakamlar değiştirilmemiş. Şekilli sorularda da şeklin yönü değiştirilmiş. Ancak rakamlara ve soru köküne dokunulmamış. Soruların aynı merkezden çıktığı düşüncesine yol açan örnekler sözel bölümde yoğunlaşıyor. Deneme kitapçığındaki otuz iki sorunun tümü Ö S Y M kitapçığında da yer alıyor. Burada da soru kökleri ve cevap şıkları aynı. Örneğin Ö S Y M'nin kitapçığının son sorusu ile deneme kitapçığının son sorusu arasındaki tek fark hadisenin ismi. Denemede Eurovision şarkı yarışmasında bu yıl Türkiye kaçıncı olmuştur şeklinde yer alan soru, Ö S Y M sınavında iki bin dokuz Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'yi temsil eden hadise kaçıncı olmuştur şeklinde adaylara yöneltilmiş. TÜSİAD Başkanı kimdir? İstanbul Emniyet Müdürü kimdir? on altıncı Akdeniz Oyunları hangi ülkede yapılmıştır gibi birçok soru her iki testin de ortak soruları.